Nisan ayında 65 ilde meydana gelen don 34 ilde önemli etki yarattı. Elma, kiraz, üzüm, fındık, kayısı gibi ürünler başta olmak üzere çok sayıda bahçe bitkisi zarar gördü. Bunlarla ilgili hasar tespiti yapıldı. Tarsimi olanlarla ÇKS'si bulunanların kısmen zararları karşılanıyor. Ancak ülkemizde 3, 5, 10 dekarlık bahçeler var. Bunların çoğunun ÇKS'si yok. Bu ÇKS'si olmayan bahçelerde de oluşan zararlar da karşılanmalı. Şu ana kadar bu bağlamda bir açıklama yapılmadı. ÇKS'si olmayan çiftçinin de ağacı var, bahçesi var, ilaç alıyor, gübre alıyor, üretimi sürdürmek durumunda. Ama uğradığı zararla bu yıl dalda ürün yok, cepte para yok. Onun için çiftçilerimizin mutlak surette ÇKS'si olsun olmasın zararları karşılanmalı. Çiftçilerin borçları en az 3 yıl ötelenmeli, faizleri silinmeli, ek kredi desteği verilmeli. Tarsim yeniden yapılandırılmalı, icralar durdurulmalı ve bu yansıma ÇKS'si olmayan çiftçiye de destek olarak sağlanmalı. ÇKS'si olmayan çiftçi bahçesi varsa, üretim zararı varsa onun neden zararı karşılanmıyor? Mutlak surette ondan da zararı karşılansın. Niğde'nin bazı köylerinde, bazı ilçe merkezlerinde bahçesi olan çok sayıda bahçe üreticisi ne yazık ki ÇKS yaptırmamış. Şimdi o ÇKS'si yok diye bu zararını o çiftçiye bırakmak doğru değil. Çünkü bu ülkemizin geleceği. Gıdada sorun yaşamamamız için bunu bir an önce telafi etmeliyiz. Bu yıl dalda meyve olmayınca raftaki meyvenin fiyatı da çok arttı. Çoğu eve meyve giremedi. Onun için Türkiye bu konuları doğru yöneten bir anlayışla tarımı ele alan ülke olmalı ve mutlak surette ÇKS'si olmayan çiftçilerin de zararı karşılanmalıdır.